Yapmaktan ziyade modelimin de bunu taşımasıydı. Bugün kırmızı halı var. Daha önce böyle bir konsepte katıldınız mı? Bir davete gittiniz mi?
Yani öyle bir davete katılmadım. Öyle bir davette çok havalı olmak gerekiyor.
Siz zaten havalısınız.
Çok teşekkür <laughs> ederim. Çok sağ olun. Çok naziksiniz.
Şimdi ben böyle kıyafetine baktığım zaman ve senin yüzüne ve fiziki yapına baktığım zaman 2-3 tane önerebileceğim model var.
Evet.
Seninle onların arasından karar vereceğiz.
Tamam.
Bu modeller nokta atışı yalnız. Yani senin bugünkü kıyafetine ve yüz şekline gidebilecek nokta atışları.
Şöyle söyleyeyim sana. Ben çok gala saçı taradım. Kırmızı halının üzerinde çok ünlünün saçlarını yaptım. Çok ünlü geçti.
Her zaman ünlüler geliyor sana da.
Aynen öyle. Sonuç itibariyle senin yüz hatlarına artık birbirimizi tanıdık. Anlatabildim mi? Şimdi olabilecekleri ben fikir olarak söyleyeyim. Senin yüz hattına ve kıyafetine, tabii burada kıyafet de ön plana almamız gerekiyor.
Evet.
Kıyafetin kabarık, üstü biraz böyle hafif sıkı yapabiliriz.
Yüzünün uzunluğunu çok fazla uzatmadan ortadan ikiye ayırmayı düşünüyorum.
Tamam.
Ve buradan kalın bir parçaya S dalgası verip geniş bir div ayırıp ortadan ikiye yanlarını çok germeden enseye alıp ensede zarif yuvarlak şık bir topuz düşünüyorum.
evet,
Tepeden de hafif bir kabartı yapacağım. Sırt dekoltem var. Sırt dekolteni göstermek istiyorum çünkü elbisen çok güzel.
Hareketlilik yap, kazandıralım. Evet.
Aynen.
Ben bu önler çok salaş bir şekilde bak dalgasına benzeyen hafif dalgalarla arkaya doğru toplayıp ensede bir topuz yapmak.
Tamam.
Genelde çünkü kırmızı halıda olan veya gala davetlerine katılan Hollywood topuzu dediğimiz aslında.
Bir topuz. Tamam.
Bu ilk bahsettiğim Hollywood topuzu.
Sen Evrim'in saç yapacağına emin misin?
Göreceğiz bakın, ben bir şey demiyorum.
Çünkü hep teknik konuştu.
Yapar ya da yapmaz.
Hayatım uygulamak başka bir şey, söylemek başka bir şey.
Konuşmak farklı bir şey.
Bir de bak bir şey söyleyeyim mi?
Ben de şimdi saçta her şeyi söylerim.
Direkt hani konsept başladığında hop buraya geliyoruz rahat rahat yayıla yayıla. Bak, ben şu anda çok rahatım.
Evet, burada söylemek güzel.
Aa, o stresini yüzüne yansıttı zaten. Ben hemen aldım onu.
Yanlarım biraz sıkı olsun istiyorum. Çünkü bugün senin yüzünü komple çıkaracağım. Ön plana.
Biliyorsun ben çok güzel olmak zorundayım.
Aynen öyle. Zaten güzelsin.
Çünkü kırmızı halı.
Evet. Şimdi alttaki kıyafetin kabarık.
Heyecanlıyım yani sonuçta biliyorsun.
Saçı da kabarık yapmayacağım. Kabarık. Yani kabarıktan kastım şu, böyle dalgalı işte salaş bir şey yapmayı düşünmüyorum.
Okey.
Biraz toplu bir şey istiyorum ben.
Çok havalı. Tam kırmızı halıya uygun.
Şöyle.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Hareketli bir kıyafet kullandım. Yani buna göre bir nasıl bir...
Havalı bir saç yapalım mı?
Havalı bir saç yapalım. Zaten konsept havalı.
Evet, evet. Salaş.
Neler yapabiliriz?
Birçok modelimiz var. Zaten saçımız açık renk olduğu için istediğimiz gibi oynayabiliriz.
Ben biraz daha havalı dediğim gibi siz de havayı seviyorsunuz. Kırmızı halıya uygun bir saç olsun. Elbisemiz, makyajımız da tamamlansın yine.
Saçının önlerinden çok az kesmeme izin verir misin? Ön kısımlarından sadece çok az. Seni hiç üzmeden, kırmadan. Sadece ön kısımlarından.
Kesim şekillendirme için şu an hani seçeneklere göre bakacağım yani ama
Çok minik. Çok minik. Tamam yok, istediğimiz modele göre. Çok minik.
Çünkü 45 dakikamız var.
Arkaya hiç sorun değil.
Yine yetişmemek
Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Zaman konusunda hiç sıkıntın olmasın. Sadece hiç arkalara dokunmadan sadece şu ön kısmından çok minik almam gerekebilir. O da istediğin, kabul edeceğin modele göre değişecek tabii ki.
Şimdi ben Çiğdem'den bugün saç beklerim. Çünkü 3 haftadır konuşuyor.
İşte yani,
Bugün mükemmeli yakalaması gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani burada kaç haftadır?
Şimdi dün Çiğdem de Evrim de el taktı bir tişört sihirli eller diye ama göremedik onu. Ama dediği gibi güvenin.
Ramazan'ı hiç aratmıyor. Sağ ol canım, sağ ol. Ama benim enerjimi düşüremezsin.
Biraz tepeye oynamaya düşünüyorum ben. Burayı dolduralım ki çok zayıf duruyor. Yüzünüz dolsun biraz. Doğru mu? Bir gece saçı. Fikrim o. Dolu dolu böyle havalı bir size anjelik topuz tarzında düşünüyorum.
Anjelik topuz güzel bir topuz modeli.
Evet. Çok güzeldir.
Yani şu anki benim konseptime yakışacağını düşünüyor musunuz?
Tabii, gece saçı çünkü.
Çünkü gerçekten havalı ve iddialı olmak istiyorum.
Yani aslında elbisede biraz hareket var aslında. Yani o beni biraz
Elbise hareketli, saçımı da ona göre hani sizin tercihinize bırakmak istiyorum çünkü.
İzlediğim birçok şarkıcının saçlarını yapmış bulunmaktayım.
Kimlerin saçlarını yaptın?
Bence sen hangisini yaptığımı öğrenmek istiyorsun?
Bir tanıt bakalım neler neler.
Ebru Gündeş, Bülent Ersoy.
Oo.
Bunların birçok klip saçını ve gala saçını yaptım.
Çok güzel. Saçlarım emin ellerde yani.
Merak etme.
Çok güzel.
Çiğdem şu an stresten oynuyor. Rahat görünmeye çalışıyor ama değil.
Ben saçımı burada full yana alıp bu bölümü kabartıp burayı şöyle vurarak arkaya getirip şu şekilde burada bitirip hepsi burada böyle büyük dalgalar var. S dalgalarını yapabilirsiniz. Ama burası mükemmel derecede yok gibi olacak. Burası mükemmel derecede yukarı çıkacak.
Ama bir havayı buraya katacağız. Çünkü çok basık saçımız var.
Tamam.
Kırmızı halıya sizi hazırlayacağız.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hadi bakalım O zaman.
Hadi başlayalım.
Yani podyumda yürüyemeyen insanlar bir anda çıkıp hani sanki kırmızı halıda yürüyormuş edasıyla yürüyorlar ve farklı hareketlerde bulunuyorlar.
Zeynep'ten mi bahsediyorsun ya? Haklısın bence de.
Aslında ben genel olarak söylemiştim. Yani hem burada hem genel olarak herkes için söyledim. İşim baltalandığı için.
Bir şey söyleyeceğim. Yani sendeki özgüven nedir bu kadar?
Aslında ben özgüvenden kastetmiyorum. Ben kendimle ilgili bir şey söylemedim.
Hayır, o kadar bir özgüvenle konuşuyorsun ki şu anda.
Ben modellik yapıyorum ama dışarıdaki hiçbir insan gibi havalı olamadığımı söylüyorum aslında bakarsan.
Olsaydın hayatım, biz mi havalı ol demedik yani?
Tamam yani siz atlayıp bana söylüyorsunuz diye ben söylüyorum zaten.
Her zayıfım diyen de model olmuyor.
Gülşah'ın özgüveni yüksek ama bence çok haklı yani kız çünkü model. Fizik süper. Sizinki biraz şey ama ya. Mesela yorum yaptım ya ben dün. Dedim ki Burcu'nuz dedim. Yengeç neden sordun ki?
Evet, direkt tersleri ben de anlam veremedim.
Değil mi? Direkt tersledi.
Aynen öyle.
Ya kızın şimdi en büyük avantajı model.
Tabii.
Mankenlik yapıyor. Tamam mı?
Bacak boyu, fiziği falan çok güzel.
Ama ben neye sinirim? Su da kendine güveniyor. Bir özgüven patlaması. Su da.
Sen neyine güveniyorsun?
Zayıf ya, çok zayıf.
Çok güzel. Her sizin modeliniz de öyle. Onda da bir özgüven patlaması. Hadi o model. Heh. Ama sizinki ne?
Su, sen ne demek istiyorsun özgüven derken?
Vallahi hayatım dünkü o halinden sonra ve onu beğenmen gerçekten beni benden aldı. O ne özgüven o dedim yani.
Siz işte yani bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> O tiple.
Su, sana bir şey söyleyeyim mi? Sen o benim yaptığım o dünkü konsepti taşıyamazdın zaten.
Tamam baby. Sen haklısın.
Yani o cesareti ben hiçbirinizde göremiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Şu anda öyle bir konsept oluşmadığı için benim hayalimdeki saç olamazdı zaten.
Yani oluştu dün, istersen öyle bir konsept düşüncen olsaydı zaten dün fikrini, kuaförünü beyan ederdin ve yaptırırdın.
Eğer öyle bir konsept olursa göreceğiz cesareti.
Çünkü o cesarete, özgüvene sahip değilsin.
Hayalim o saç olamaz.
Bence de yani o kadar uç noktalarda olamazsın.
Benim güzel hayallerim o saçlara layık değil.
Hep aynı. Prenses diyorsun ama ben bir prenseslik de göremedim yani ama. Yani ben prenses olarak da değerlendirmiyorum.
Sen prenses gördün mü ki hayatında hiç yakından?
Hayır, görmedim çünkü günümüzde yaşamıyorlar.
Neden? İngiltere'de falan var yani. Gidersen görürsün. Tabii Türkiye çaplı düşünürsen göremezsin prenses.
Evet, Avrupa'da. İngiltere'ye gidersen bir gün evet sana da fotoğraflarını çeker atarım.
At be.
Nasıl oluyorlar? Ne kadar modern ve asil oluyorlar.
At at. Prensesin nasıl durduğunu bana bir anlatabilir misin? <laughs> Yoksa sen misin?
Tamam, bir gün sana şey, bence prenses ben olmalıyım yani şu sarı saçlarımla ve görünümümle, kibarlığımla.
Gizli prenses. Hiçbir prenses mikro kaynak yapmaz baby.
<laughs> Çok komiksin. Sen onun altyapısını düşünme.
Çok kötü yalnız laf söyledim.
Mikro kaynak olayını düşünme. Sen genel anlamda böyle genel görünüme bakacaksın.
Hani prenses bu zamanda yaşamıyor ya, eski zamanlarda uzatıyorlar saçlarını benim gibi.
Hayır, genel görünüm olarak değerlendir. Mikro kaynağa niye takılıyorsun ki sen? Barbie bebek gibi kızım yani.
Vallahi bilmiyorum.
Prenses de olurum, Barbie bebek de olurum.
Evet, saçlarım Barbie bebek gibi sentetik mi diyorsunuz Güvencim?
Efendim?
Onlardan olabilir. <laughs>
Son 30 dakika ve aynalara veda etme zamanı geldi. Aynaları çekmeceye kaldırabiliriz.
Çiğdem Hanım.
Son kez baktıysanız.
Efendim Öngüven Bey, buyurun.
Nasıl bir duygu orada saç yapmak?
Vallahi süper bir duyguymuş.
Bir de Evrim'e sormak lazım.
Bak çok samimi söylüyorum.
Evrim nasılsın?
Ya oradan bile bana laf atıyorsun ya.
Rahat mısın?
Ya ben böyle çok iyiyim. Aa.
Vallahi klimalar falan.
Evrim Hanım çay kahve ister misiniz?
Ben seni burada hep saç yaparken görmeye alışmışım ya.
He.
Böyle baktıkça biraz tuhaf geliyor bana.
Arıyorsun değil mi? O güler yüzümü arıyorsun değil mi? O tatlı güler yüzümü.
Evet.
Ya.
O saç yaparken sıkıntıya girdiğin anlar var ya, gözümün önünden gitmiyor.
Buradan bile enerji veriyorum ona. Ama o bana böyle izliyor beni. Ama ben ona güzel enerjimle hem modelimi hem ona veriyorum.
Evrim Hanım çay kahve ister misiniz oraya?
İçerim bebeğim, yolla.
Evet. Çiğdem, özellikle önce sana gelmek istedim.
Tabii ki, buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun. Bugünlük kuaför sensin.
3 haftadır bütün modeller istemiştik. Kısmet Gülşah Hanım'ınmış.
Evet, Gülşah sana denk geldi. Bütün modeller saçımı sen yapsan diyen olmuştu, evet.
Galiba ben o kadar
Peki ne hissediyorsun? İddialı mısın?
Tabii ki, tabii ki.
Güzel bir şey çıkaracağım ve Gülşah da çok beğenecek diyorsun.
Özge Hanım. Evet. İnşallah.
Umut ediyorum ben bu sefer sanki olacak gibi geliyor.
Bakalım göreceğiz. Peki makyaj için ne diyorsun? Nasıl bir iş çıkarır Evrim?
Makyajda şimdi ben Evrim'e öyle bir saç hazırlıyorum ki makyaj çok kolay olacak.
Eyvallah canım, sağ ol.
Her zamanki yaptığım gibi
Tabii tabii aynen. Tabii.
zincirleme ama kolay bir iş çıkartacağım. Yani çok uğraştırmayacağım Evrim'i makyajda.
Senin en büyük rakibin Çiğdem. Biz değiliz.
Yok be, yok yok yok.
Hayır hayır.
Yarışmıyorum ben sizinle.
Rakip ruhun Çiğdem'de var zaten.
Yok, ben onu rakip olarak görmüyorum. O sadece beni yoruyor.
Peki göreceğiz o zaman. Daha önce ya hala hazırda saç tasarlıyorsun.
Yapıyorum. Hı hı.
Peki daha önce hiç kırmızı halı ya da işte bir gala daveti gibi bir şey yapmadın.
Yapmadım. Gideni yapmadım.
Ama çok sayıda düğün, davet olmuştur.
Çok çok yıllardır tabii.
Peki.
Ama özellikle kırmızı halı ya da bir gala şeyi yapmadım.
Kolay gelsin Çiğdem o zaman.
Teşekkür ederim Özge Hanım.
Bekliyoruz ve merak ediyoruz neler çıkaracağını.
Yine bekliyoruz sizi.
Gelirim.
Haklısın ama dün sen çok zariftin.
O kadar zariftim ki eşlik etme gereksinimi duymadım mı diyorsun?
Dün zaten zarifliğinle burayı salladın.
Oo. Komplimanlar. Ama bu evet geçerli
Necati.
Efendim Özge Hanım.
değil benim.
Şimdi az önce sen sordun ama ben önce sana sorayım madem öyle.
Evet.
Daha önce hiç bir gala diyeyim çünkü bizde kırmızı halı galayla özdeşleşiyor.
Evet.
Yaptın mı hiç gala için herhangi bir saç?
Çok yaptım.
Kime yaptın?
Çağla Şikel, Özge Ulusoy,
Kırmızı halı için mi yaptın?
Ivana Sert, daha sonrasında Linet, Bülent Ersoy, birçoğunun saçını yaptım.
Birebir sen mi yaptın yoksa yapılmasına eşlik mi ettin?
Yok, birebir ben yaptım. Birebir ben yaptım.
Bütün bu isimlere eşlik ettin.
Otellerde yaptım. Fuarlarda yaptım, galalarda yaptım.
Hı hı.
Birebir ben yaptım yani.
Gayet iddialı. Peki bakalım bugün Zeynep'i mutlu edebilecek misin?
Bakalım.
Ümitliyim.
Kırmızı halıda yürüyebilecek mi Zeynep?
Mutlu edeceğim.
Umutluyum.
Göreceğiz. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ben Çiğdem Hanım'ı çok merak ediyorum. Güzel bir saç çıkarırsan söz veriyorum sana 5 puan vereceğim.
Ayakta alkış.
Bak söz verdim.
Allah Allah.
Güzel bir saç çıkarırsan çünkü bizi kırmadın. Bizi kırmadın. Bir güzel bir saç yap gerçekten. Ama hatalarını bulursan da söyleyeceğim. Kusura bakma.
Tamam, o biliyorum canım, o zaten arayacaksın. Didik didik arayacaksın. Yani 3 haftanın acısını çıkartacaksın Ramazan, ben biliyorum onu.
Söz veriyorum 5 puan vereceğim. Söz veriyorum. Al sana bak. Bu kadar büyük bir şans.
Çiğdem'in iddiası ona öyle güzel bir saç hazırlıyorum ki zaten çok zorlanmayacak makyajı yaparken diyor.
İnşallah, umarım yani çok da problem değil. Dediğim gibi ben keyif alıyorum makyaj yapmaktan. Zaten buradan ona güzel enerjimi yolluyorum. Gülümseyerek, çünkü o beni izlerken hep böyle izlediği için. O zaten o elektrik ona geçiyor. O güzel saç çıkaracak inşallah ama gergin. Çok gergin başladı. Yani bir şey alamadı, o konuşmasının altını doldurmaya çalışacak.
Öyle mi dersin?
Gergin yani. Biraz da o çeksin. Çünkü direkt hemen siz söylüyorsunuz yani konsept şu diye.
Gergin mi geldi bana? Gergin gibi gelmedi ama.
İlk etapta başlarken gergindi.
Neden gergin gelmedi ben size söyleyeyim mi?
Aynen.
Modelin istediği saçı normalde siz kendiniz bile, evde yaparsınız. Dalga ve şöyle yana istedi. Onu herkes yapar zaten. Çok basit bir model.
Ben ondan şey bekliyordum hani büyük kocaman bir topuz.
Ben böyle fantezi bir topuz, bir hani konuşuyordu ya, ben bir şey bekliyordum ondan.
Aynen.
Ama maşa yapıp yana alacak.
Maşa yani. İddiayı göremeyeceksin ki maşadan.
Aynen. Siz de yapabilirsiniz evde maşa.
Öyle mi?
Tabii tabii, kırmızı halılık değil yani.
Belki kırmızı halıda görürüz.
Güvencim, duymuyor musun beni? Şiir okuyacak mısın bugün? Acaba? Artık alıştım yani her gün her gün şiire.
Size bir şiir okuyabilir miyim arkadaşlar?
Güven. Gene mi şiir?
Bugün de size bir şiir okuyabilir miyim?
Yine mi? Yine mi Koray Avcı?
<laughs> Yine.
Çok merak ediyorum bugün ne şiiri?
Kısacık. Gerçek dostlar dünyanın en değerli hazinesinden daha değerlidir. Sizler inşallah ilerleyen zamanlarda gerçek veya dost olursunuz.
Güven Bey bir şey söyleyebilir miyim?
İnşallah bugün de güzel geçer.
Bunu alkışlamak isterdim ama aklıma takılan bir şey var. Sürekli dostluk dostluk diyorsunuz ama hiç eleştiriye açık olduğun birini düşünmüyorum. Ramazan abim dün seni eleştirirken bayağı bir tepki gösterdin. Ramazan Bey'in de dediği gibi bunun sadece stratejik olduğunu düşünmeye başladım ben de artık.
Öyle mi düşünüyorsun?
Yani sürekli şiirler okuyorsun ama dün de hiçbir şekilde eleştiriye açık değildin. Ramazan Bey'i çok tepki gösterdiğini düşünüyorum. Ve onun da dediği gibi stratejik oynadığını düşünmeye başladım artık.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ramazan Bey'in modellerin saçlarıyla ilgili ilk yaklaşımı nasıldı sence? Doğru muydu? Biz orada dün modellerin gerçekten hayalleriyle ilgili yaptıkları saçları tartışmamız gerekirken o kendi hayallerini anlatmaya başladı. Ben buna istinaden konuştum.
Yok doğru.
Sen demek ki tam olayı hakim olamadın. Sadece konuşmak için konuşuyorsun. Bence konuşma.
Bence öyle değil çünkü beni de eleştirdi. Ben de tepki gösterdim ama sen bayağı eleştiriyi hiç kabul etmedin. Ramazan Bey siz ne düşünüyorsunuz? Hiç dahil olmuyorsunuz.
Şimdi ben sizin konuşmanızı bitirmenizi bekledim.